Heh. Selam, ben Yeni Çocuk kanalından. Daha doğrusu iki kişi var. Ada, Ada Derya. Bana Derya diye e, seslenebilirsiniz. Kanalımın linkini açıklamaya bırakacağım. Bu dostum Ece'nin kanalı arkadaşlar. Saat kaç lan? Heh. E, saat bunu kaçta çekiyoruz? Malım.
Beşte geçiyor.
Saat e, beş, beş otuz iki şu an. Ve size video çekiyorum. Size video çekmekle meşgulüm. Evet, şu an e, arkadaşımla video çekiyoruz arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Arkadaşım da gelecek. Arkadaşım da geldi arkadaşlar. Selam.
Merhabalar. Merhabalar. Hmm. Ben <laughs> ben Ece Mira Yılmaz.
I like this.
Ee, o on iki yaşındayım. Bu sene on ikime gideceğim. Ee, ve Koç burcuyum. Hobilerim voleybol ve yüzmek. Ee, dans yapıyorum. Paten sürebiliyorum.
Birazcık da boş yapıyor.
Ee, bu ilk videomuz, tanıtma, tanıtım videosu. O yüzden bu kanalda çok mutluyum. Çocuk kanalıyız. İkimiz de çok çocuk kanalıyız ve sizi seviyoruz.
Ruju, rujunun gitmesi lazım.
Öptük.
Dur lan öpmedin. Dur ben hobilerimi falan söylüyorum. Ben de Koç burcuyum arkadaşlar. on sekiz Nisan'da doğdum. on sekiz Nisan'da bildirim kutumun dolup taşmasını istiyorum. Bakın istiyorum.
Benim de arkadaşlar yirmi yedi Mart'ta bildirimimin dolup taşmasını istiyorum. Bitti. Öptüm.
Heh. Arkadaşlar işte ben benim hobilerim yüzmek, voleybol oynamayı hiç sevmem. Basketbol, futbol arası bir şeyler. Ondan sonra e, arkadaşlarımı çok severim gerçekten. Arkadaşım Zeynep'in kanalının linkini aşağı bırakıyorum. Evet arkadaşlar, e, ondan sonra Koç burcuyumdur. Hobilerim yüzmek, basketbol ve futbol oynamak. E, çok iyi basketbolum vardır. E, kendimi genellikle şöyle tanıtırım. Elbise giymeyi hiç sevmem, beter olsun. Hiç elbise giymem. Etek giyersem giyerim, elbiseyi hiç sevmem.
Bana her şeyi giydirebilirsiniz. Ben her şeyi giyerim. Şalvar dışında. Onu da giyerim ya.
Ben şalo-, şalvar giymeyi severim, çok rahat.
Evet.
Ee, sarışınım şu arkadaş kumral ya da esmer karışımı bir şey.